Merhaba arkadaşlar. Yapay zekadan sonra bir daha başka şekilde ders çalışmayacağınıza eminim. YouTube'dan böyle 2-3 saatlik ders videoları var, değil mi? Hem sıkıcı hem de dikkat dağıtıcı. İşte bu yapay zeka sorunu tamamen çözüyor. Hemen anlatıyorum. Önce Google'a giriyorsunuz. Aramaya Glass Extension yazıyorsunuz. Çıkan ilk siteyi tıklayıp bu eklentiyi tarayıcınıza kuruyorsunuz. Diyelim ki YouTube'da 4 saatlik bir tarih videosu açtınız. Artık sağ üstte Glass Pumping barı alıyor. Bir kereye mahsus ayarlar butonuna tıklayıp D seçeneğini Türkçe yapıyorsunuz. Yani dil seçeneğiyle. Sonrasında bu bara tıkladığınızda tüm video Türkçe olarak yazıya dökülmüş oluyor. Daha iyisi GPT butonuna bastığınızda videonun tamamı otomatik olarak özetleniyor. Hangi dakikada hangi önemli noktalar var adım adım karşınıza çıkıyor. Bu yapay zeka videoları sayesinde uzun ders videolarını çok kısa bir şekilde özetleyip özetini çıkarabilirsiniz. Ve böylelikle zamandan tasarruf edip çok daha kısa sürede çok daha gerçek sonuçlar elde edebilirsiniz. Yapay zeka ile çalışmak artık çok kolay. Bu bilgiyi paylaşın, başkaları da faydalansın.